Bismillahirrahmanirrahim. İyilik Öncüleri Derneği olarak Mevlid Kandili yetmiş kişilik iftar yemeği kapsamında Remzi Abdülhakim Yavuz merhum, Abdullah merhum, Hami Bilger merhum, Hacı Musa merhum, Meryem Bağra beş, İsmet Hediye merhum, Meryem merhum, Hacı Salih Balı merhum, Hacı Musa merhum, Meryem Bağra altı, Elif Doğrul ve ailesi beş, Naciye Bağra bir, Naciye Ba merhum Aykut Bağra bir, Hakan Dönmez, Seda Sular yirmi, Hüseyin Uçak, Fatma Uçak dört, Hasan Hüseyin Ünal on, İbrahim Ünal on, Özgül Ünal. Rabbim kabul etsin. Tanzanya'da selam ediyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana.